Birinci soruda işleminin sonucu kaçtır? Şu paydadaki merdivenli kesiri çözümleyelim öncelikle. Burası dört çarpı dört on altı. bir çıkartırsak on beş. on beş bölü dört. O zaman iki eksi bir bölü on beş bölü dört. Bu da eşittir iki eksi dört bölü on beşe. O da otuzdan dördü çıkartırsak yirmi altı bölü on beş. Pay kısmı için iki ile sekizi çarparsak on altı. on altıdan üç çıkartırsak on üç. on üç bölü sekiz çarpı üç ile biri çarparsak üç, beş eklersek sekiz, sekiz bölü üç. Şimdi ifadeyi daha da sadeleştirmiş olduk. Tekrar yazalım. O da eşittir diyelim. on üç bölü sekiz çarpı sekiz bölü üç bölü yirmi altı bölü on beş. Buradan sekizler gider. on üç bölü üç kalır. Çarpı burası da terse döndürülüp yukarıya alınırsa on beş bölü yirmi altı. O da eşittir. on beş ile üçü sadeleştirirsek yukarıda beş kalır. yirmi altı ile on üçü de sadeleştirirsek aşağıda iki kalır. Sonuç beş bölü iki. Doğru cevap E şıkkı.